Seksin iyi olması genellikle ne kadar sürdüğüyle ilişkilendirilir ama bu sürede çoğu zaman cinsel birleşmeyle sınırlıdır. Seksin süresi üzerine yapılan araştırmalarda ağırlıklı olarak cinsel birleşmenin uzunluğu ile ilgili sonuçlar vermiştir. İşte bu sonuçlara göre cinsel birleşmenin 1-2 dakika ise çok kısa, 3-7 dakika arasında ise yeterli, 7-13 dakika ise arzu edilen, 13-30 dakika arasındaysa da çok uzun sürdüğü söylenebilir. Ama elbette bir cinsel ilişki genellikle cinsel birleşmede geçen süreden daha uzundur, uzun olmalıdır. ve bu süre sekste cinsel birleşme dışında başka ne yaşandığı ve bunların sayısı ve türüyle ilişkilidir aslında. Yani cinsel ilişkide birleşmede bir hedefi tutturmaya çalışmaktansa diğer cinsel eylemlerin sayısını arttırmak hem ilişkinin bütününden alacağınız hazlı ve birleşme sırasında orgazm olasılığını hem de süreyi arttıracak.